Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Taner biliyordum. Çoktan da video gelmiyor diyeceksiniz. Ben de diyeceğim ki iş güç vardı arkadaşlar. O yüzden çoktan da video gelmiyor. Şimdi geldi arkadaşlar. Yepyeni bir oyun gelmiş, onu tanıtacağım. Birazcık size sıkıcı gelebilir ama ne yapalım? Yani ben tanıttığımı tanıtabiliyorum. İşte size yardımcı oluyorum. Clifty Jump gençlik. Oyun baba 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 gibi. Oynamanızı hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. İptal diyoruz, hemen başlıyoruz arkadaşlar. Yeşil dinozor. Hadi hadi. Başlayalım hemen. Heh. Başlıyoruz arkadaşlar. M R Mon on iki sekiz yaşında. Biz de biz şöyle bir yerle oynayacağız arkadaşlar. Geçtim. Böyle bölüm bölüm geçiyor zaten. Ben en son kırk altı yapmıştım. Hop hop geçtim arkadaşlar. O on bir, o yediymiş şu an. <laughs> Bir şey deneyeceğim bir dakika ama şimdi değil. Wow, o niye o kadar yükseldi? En son dört. Ama dört. Hadi hadi. Hadi. Oh. Hadi. Bir kez burada yanmıştım o kırk altıya gelene kadar. Heh, tamam. Şimdi başlıyorum ikincisine. Zıpla. Zıpla. Zıplama oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar, videonun altındaki kısmına bana belirtebilirsiniz. Hadi. Zıpla. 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 Yüzde yüz yapınca öleceğim arkadaşlar. Şu an nereye gideceğini hiç bilmiyorum. Yani oyun şaşırtıcı kısmı da zaten burada. Nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz, böyle zıplıyorsunuz ya. We are. yetmiş her, her bölümde arkadaşlar onun şey oluyor. Ona lan. O nerede lan? Bilmiyorum da. Pokta çıkabilir de o neydi? Salak o. Acaba hangi yere gidecek? Görüyor musunuz? Hadi hadi hadi. Aa, bir şaka mısın? Şaka mısın? Başlatacağım. O yüzde yüze gidelim kardeş. O yüzde yüze gideceğim. Uf, uf, uf. Hadi o yüzde yüze gidiyoruz gençlik. Hadi. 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 Baba pır. Galiba burada yüzde yüz arkadaşlar. İnşallah yüzde yüz oluruz. Şuradan gidecek. Oh yeah.
Oh yeah. Pro'yum ha. <laughs> Ah, tamam bir dakika devam edeceğim bir dakika. Kaç tanesi? On. Devam ederim ben kardeş. Yanmazsam kötü, yanarsam kötü olur. Ananın gözü ya. Ananın gözü ya. Ananın gözü ya. Tam bir dakika bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bak olursa videoyu bitireceğim. Zaten oyun sıkıcı için sizi fazla uğraştırmak istiyorum. İstemiyorum. Oluyor yemin ederim. Oluyor arkadaşlar. Tamam videoyu bitirdim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videolardan daha çok gelmesini aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.